Değerli WOLLEX kullanıcılarımız, bu videomuzda sizlere W G W dokuz yüz kırk, dokuz yüz kırk bir, dokuz yüz kırk iki ve dokuz yüz kırk iki otuz altı inç Walker'ların kullanımını anlatacağız. Ürünlerin kullanımını W G W dokuz yüz kırk iki Walker üzerinden göstereceğiz. Walker bir koli içerisinde sizlere ulaşmaktadır. Koli içerisinde Walker, iki adet ön teker, iki adet arka teker ve bel desteği çıkmaktadır. Kuruluma başlarken Walker'ın üst kısmından bastırarak açınız. Açıldığında pimlerin kilitlendiğinden emin olunuz. Şase ve tekerlek üzerindeki numaraları kontrol ederek yerlerine takınız. Oturma selesini kullanıcının boyuna göre ayarlayınız ve bağlantılarını kontrol ediniz. Bel desteğini yerine takınız ve vidalarını sıkınız. Arka bölümündeki ayar vidalarını gevşeterek kullanıcıya göre genişliğini ayarlayabilirsiniz. Emniyet kemerini kullanıcının boyuna göre ayarlayabilirsiniz ve mandala basarak açabilirsiniz. Ön teker üzerindeki kilitleme pimini açarak tekerin serbest hareket etmesini sağlayabilirsiniz veya kilitleyerek tekeri sabitleyebilirsiniz. Arka teker üzerindeki pimi serbest bırakarak tekerin tek yöne gitmesini sağlayabilirsiniz. Pimler serbest kaldığında Walker geriye doğru hareket etmeyecektir. Pimi yuvasına sabitlediğinizde Walker öne veya arkaya doğru hareket edecektir. Walker üzerindeki ayar pimlerini kullanarak boy ayarı yapabilirsiniz. Kullanıcının Walker üzerindeki pozisyonunu ayarladıktan sonra emniyet kemerini bağlayınız. Sırt desteğinin genişliğini kullanıcıya göre ayarlayınız. Oturma selesinin bağlantılarını yapınız.
WOLLEX Walker'ın uygun kullanım pozisyonu için fizyoterapistinizden destek alabilirsiniz. Walker'ı katlarken işaret parmaklarınız ile kilitleme pimlerinin üzerine bastırınız ve öne doğru katlayınız. Katlanmış olan Walker'ı rahatlıkla taşıyabilirsiniz.